Burada da ne olsa süvari çözüyor. Vallahi maymuncuk gibi adamı.
Bodrum'u süvariyesinin üstüne yapmışlar. İlk onlar varmış buralarda.
Bunların babasının numarası 5'miş.
Aa, futbolcu mu?
Yok be oğlum, telefon numarası. 5'e basınca babası çıkıyormuş, 4 dalası.
Üç oğlum, üç bir numarayı ezberleyemedim be. Reis ne yapıp durun?
Hop. Gel.
Bu arkadaşlar izbarçı olmuşlar.
Anlatın hele.
Şimdi bu belediyeden bir rapor çıkacak da bir numune varmış. Senin elin uzundur, bir el atıversen diyorum da. Ha şu işi bir hızlandırıversek.
Elim kolum uyuştu benim. Al.
Hoppala. Biz buraya yardım istemeye geldik. Adam çalıştırıyor ya.
Hikmetgil'i aradın mı?
Tanımıyor kimseyi.
Sayfiye memuriyetinde işi hızlandırmak demek, kendi numuneni üste koymak demek. Uyanmazlar.
Ya tanış yok diyorum ya.
Gece gizli saklı girilecek o zaman.
Yok artık.
Dolaştırırken beri, çözmeye gelince geri. Oranın odacı bizim Kumbahçe Spor'un kalecisi. Ben ondan anahtarı alırım, Faryalı'ya veririm. Ya hiç elim becerikli değil be adam. Bırak, bırak.
Ya dur hele. Allah Allah. Şule geldi vallahi Şule. Hoş geldin Şule. Dur tamam düzelt.
Dur, dur öyle değil bak. Uzun uzun, uzun uzun.
Allah Allah düzelteceğim diyorum ya. Dur. Zımpara zımpara değil. Ne yaptırınız ya? Hadi yürüyün bakayım.
Ya abi sen?
Ne ben? Ne? Ben ne? Oğlum daha ben ne? He? Ya çocuk bakıcısı yaptınız beni. Hadi gidin bir işinizi de kendiniz halledeverin. Duydunuz işte adamı. Hadi bakayım.
Oldu o zaman, kolay gelsin.
Şöyle uzun uzun, uzun uzun.
Belediyenin önünde buluşuyoruz.
Dur tozu üstüme geldi.
Oğlum harbiden gireceğiz mi lan oraya? Ha, hırsız gibi.
Müdürün odasında sahte evrak yapan birine göre fazla şaşırdım.
Oğlum aynı şey mi tırtıl? Ha? Yakalanırsak ne olacak?
Yakalanmayacağız ateş olan.
Ama güzel oluyor be.
Sana ne oluyor Aslı? Ha? Şş.
O ne demekmiş ya?
Haklı, doğru söylüyor. Seni riske atmayalım.
Beceremeyecek gibi mi duruyorum? Kızım diye ayrımcılık mı? Sene olmuş 2016, yuh!
Sana yuh. Saçmalama.
İstiyorsa gelsin, bırak. Hadi ben gittim, görüşürüz gençler.
Nereye?
Yenge mi?
Ne alaka?
Bayram yaklaşıyor, provasını yapıyorum.
Biz ne yapalım?
Sabahtan beri bir krakerle duruyorum ya. Açım aç, yemek yiyelim.
Açken amma sinirli oluyorsun ya. Gel doyurayım seni. Acaba sabahtan senin cebine yarım sucuk falan mı koysak?
Sucuk. Sucuk. Evde var ya sucuk. Vallahi var. Evde var. Hadi.
Ne hadi? Bir sucuğa satıldım şu an.
Kızım ben sensiz yer miyim hiç sucuğu? Ha? Ellerimle yapacağım. Hadi gel. Gel.